Uçak inişleri oluyor. Amsterdam Havaalanı.
شلة وبلا والو.
Evet, kalem uçağı hareket etti. Arkadan bir uçak inişte. Evet, tam uçağın üzerinde değdi, değecek, değdi, değecek. Kalemin kuyruğunun oradan inişe geçti. Evet, indi. Evet. Evet, da orada inişe yaptı.
Voor uw en onze veiligheid, laat uw eigendommen niet onbeheerd achter. For security reasons, keep a close watch on your personal belongings.
Evet, oradan da bir kalkış uçak yaptı. Görebiliyor musun acaba? Kuşu değil lan. Neyse, yakalayamadım. Geçti gitti. Evet, bir uçak daha inişe geçti. Burası Amsterdam Havaalanı. Dakikada bir uçak iniyor. Dakikadan önce büyük, büyük ihtimal. <clears throat> Evet, şurada bir başka bir uçak daha. Bunu burada durdu. Evet, deminki dediğimiz uçak da iniş yaptı. Var mı başka uçak şu an? Göremiyorum. Evet, kalkış uçaklarını da. Evet, şu Türk Hava Yolları mı? Yok, İsviçre'yi. Evet. Onlar o taraftan kalkışı göremiyoruz. Evet. Ha, uçağın oradan kalkışı da orada. Kalkan uçaklar. Oradan hareket ediyorlar. O dev bir uçak gidiyor. Dev bir uçak. Şunun yanından geçtim. Arap Emirlikleri mi? Dev uçak. İki katlıymış. Dev uçak lan. Buharlar da buradan gözüküyor ha egzozdaki. Evet, demek ki bütün bu uçaklar onu bekliyormuş. Kalkış için uçaklar Arap Emirliği'nin uçağını bekliyor. Daha bir tane daha oradan kalkıyor. Sağdan inen uçaklar, buradan da kalkan uçakları. Kalkışı tam yeri bura değil ya. Kalkış yeri tam gözükmüyor o imkanla. İnen uçakları görebiliyorum da. Şöyle mi? Bunlar dönüyor. Ha, Transavia da geldi. Transavia uçağı. Evet. Bir uçak daha iniyor. Onu oradan görebilecek miyiz acaba?
Evet, o da indi. Tamam. Tahminim şu uçaklar kalkıyor. O zaman şu köşeden alayım. O taraftan bir deneyek. Bakalım belki uçak, kalkan uçakları gösterebilirsek. Arap Emirlikleri uçağı. İki katlı. İnşallah buradan iyi açı bulabiliriz. Orası kalkış yeri.
تلعب معاهم.
Bak, peş peşe uçaklar hareket ediyor.
لا دوخي ما تبقاش تشدي في التليفون.
Vallahi anlamadım ki ne tarafa gittiğini, ne tarafa geldiklerini çözemedim. Benim uçak altıda. Önce İstanbul uçağı kalkacak. Pegasus'un uçağı var. Evet. Tahminim şu uçak kalkacak.
شكون شكون
Vallahi anlamadım. Şu binaların arkasından gözükmüyor işte ya. Burası Avrupa'nın yanlış hatırlamıyorsam en büyük havaalanı olması lazım. Ya İstanbul büyük ya burası büyük. Farklı havaalanları. Sadece biz biz G'deyiz. Bir sürü bölümleri var.
Evet, bu da polis uçağı mı, askeri uçağı mı? Küçük uçak.
صغيرة.
Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Tekrardan yayında görüşmek üzere. Telefonu biraz şarj edebilirsin. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.